Ee, Abdullah Çatlı hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Ee, bin dokuz yüz yetmiş altı yetmiş yedi yılında ben rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun genel başkan olduğu Ülkü Ocakları Genel Merkezi'nde yönetim kurulu üyesiydim. O zaman e, Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde öğrenciydim. E, Abdullah Çatlı da bizim ikinci başkanımızdı. Yani Muhsin Yazıcıoğlu'nun yardımcısıydı. E, o yıllardan bir arkadaşlığımız, bir dostluğumuz, e, bir işte kuru ekmeği, e, yavan çorbayı birlikte yemişliğimiz var Abdullah Çatlı'yla. Kişilik olarak, e, mizaç olarak, e, işte vefa, fedakarlık duygusu olarak e, hiçbir kötü hatıram yok. E, iyi de kavga ederdi. Dövüşürken de iyi dövüşürdü. Döne döne dövüşürdü. Bizim zamanımızda kavga önemliydi. E, bin dokuz yüz seksen yılından sonra hiç görmedim Abdullah Çatlı'yı. Hiçbir bağlantım olmadı. Ben de bıraktığı hatıraların, izlerin tamamı benim e, özenle muhafaza ettiğim sıcak hatıralardır. E, son derece dostane, e, arkadaşlık hukukuna uygun hatıralardır. E, kamuoyunun tanıdığı yüzüne dair bildiğim e, herhangi bir şey yok. E, onun da e, mutlaka bilenleri, o konuda size yorum yapacak olanları vardır. bin dokuz yüz yetmiş altı yetmiş yedi yılında Ankara'da Ülkü Ocakları Genel Merkezi'nde e, akademi öğrencisi olarak, Nevşehirli genç bir delikanlı olarak tanıdığım Abdullah Çatlı'nın her şeyine kefil olurum. E, sonrası hakkında bilmediğim konularda da fikir yürütemem.